Selamlar dostlarım, hepiniz Lost Island serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bu bölümde ne yapıyoruz? Yani ne yapacaksak yapalım da yapmadan önce şu donumuzu bir giyelim abi. Yani tight'la falan olmuyor. Tight'ımızı da kırdılar malum. Bir tane don yok mu ya? Hayda. Ee, pantolon yazsak. Heh. Bu bölümde arkadaşlar spin almak için böyle bir yola çıkacağız. Bakalım bulabilecek miyiz? Kanyonlarda görmüştüm birkaç tane de levellerini hatırlamıyorum. O yüzden yadigarcığım sen de şöyle gidelim. Her şeyim var diye görüyorum. Evet, dart mart var. Güzel. Evet, Spino. Şu tarafta kanyon var bayağı. Yani haritada gözükmüyor. Çok ince kanyonlar olduğu için de. Gerçi şurası olabilir gibi. Neyse gidince veririz ya. Ya diyara bak be. Ya bu hayvan var ya bir efsane. Şuna bak şuna. Ayaklarını böyle birleştiriyor bakın giderken. Şu ayaklara dikkat edin. Vay be. Şaşırıyoruz böyle basit şeylere. Spino alıyoruz. Ondan sonra neler yaparız bilmiyorum ama e, yavaş yavaş Lost Island serimizin de sonlarına yaklaştığımızı sizlere bildirmek istiyorum arkadaşlar. Lost Island serimizi de ufaktan e, sonlandıracağız tabii ki. Yani Lost Island'ın şu şeyi çok hoşuma gidiyor ya. Amazon ormanları. Zaten buraya geldiğinizde direkt ortam sesi değişiyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama garip bir böyle kuş e, şeyli sesli bir şeye bürünüyor yani ortam. Yaklaştıkça da artıyor bak. Çok yoğun buralar ya. Burada mesela hayvan, yani şu dürbün olmasa mesela şuradaki hayvanı göremezsiniz. Tapejara yüz elli var orada. Bunu normalde göremezsin yani. Şu dürbünle gördüm sadece. Çok yoğun bir ormanı var. Şuralar hep hayvan dolu ama bak gözükmüyor. Kanyon nerede abi? Ya da şu aşağılarda olmaz mı Spino? Mesela şuralarda olabilir, bir bakalım ya. Spino güçlü. Alacağız. Burası bataklık gibi. Tamam.
Evet, bu seride diğer serilerde almadığımız dinolara öncelik verdik biraz daha, biliyorsunuz. Ee, yani umarım hoşunuza gidiyordur diye tahmin ediyorum. Aa, onda ne var lan? Ah, Stego'ymuş. Abi nasıl Spino yok ya? Gerçi kanyonu bulamam. Ha, şurası kanyon. Tamam. Kanyon bak şöyle. Ya genelde Spino'lar hani sulak kanyon alanlarda olduğu için. Şöyle kanyon gidiyor mu? Gidiyor. Biz de böyle gidelim abi. Aynen aynen aynen. Belki burada buluruz. Burada bir tane görmüştük ya. Hatta ya videodaydım o sırada ya da değildim. Bak burada Spino elli var. Evet, bir tane bulduk. Oğlum ne vuruyorsun lan? Ağzını kırdım bunun. Orada da var. Oo, yüz elli. Tamam dur. Bulduk abi. Aradığımız Spino'yu bulduk da. Orası biraz tehlikeli. Oraya şey yapacağız. Piyomya mı bu? Ne yapıyor lan orada? Ormanın güzelliğine bakar mısınız ya? Muazzam değil mi orman? Vallahi çok güzel görünüyor bence. Burada Griff'e geçeyim ben diyorum ya. Sonuçta bana yaklaşamaz. Ben ona vurabilirim falan. Şöyle mesela. Şimdi o sinirlenecek tabi, altıma gelecek de. Ben de şöyle dikine insem. Hah. Böyle dur Spino. Böyle dur abi. Aynen. Aferin. Su desteği var. Şimdi Spino'larda önceden su desteği diye bir şey yoktu. Şimdi su desteği gelmiş. Hani biraz su hayvanı ya bunlar. Suda olduklarında daha güçlü oluyorlar. Bu arada elli ve Spino'yu Stego'lar yedi galiba. Aynen, yok oldu hayvan. Bunu yiyemezler ya. Bu biraz ayarsız. yüz elli seviye Spino mu olur abi? Şş, kardeş hayırdır sen ya? Ha, şey yiyor. Tamam, onu ye abi. Onu yiyemiyor da galiba, ısıramıyor. Baksana boş boş. Vurdu mu lan? Aa, Paraser'e saldırdı. Paraser üç nokta üç K, bu da üç buçuk K canı var. Kim alır? Bizimki alır da. Biz o sırada yine bayıltma şeylerini vuralım. Arttıralım iyice. beş K. Şunu bir yesin ya. Ben ona nasıl destek verebilirim? Şuradan vursam. Spino'ya vurursam canını acıtabilir. Gerçi Spino da iyi vuruyor. Aa, tak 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 seri seri. Çok hızlı ya. Spino Rex'ten çok daha hızlı bir hayvan bu arada. Vuruş hızı.
Aferin lan aslan sana. Sen var ya, base'e gitmeyi hak ettin. Gel buraya. Spino'nun neslini de alırız belki. Bu arada mutasyon videolarına biraz daha öncelik vereceğim arkadaşlar ya. Böyle e, nasıl söyleyeyim? Evcilleştireceğimiz pek bir hayvan kalmadığı için artık mutasyona önem vereceğiz yani biraz daha. Bu ne ya? Sinomacrops mu bu? He, Sinomacrops. Ay ben sana vuramıyorum. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Şlops. Vuramıyorum. Bu kaçma modunda yazsa insem vursam daha mantıklı olabilir de. Ne bileyim yani tehlikeli buralarda bataklık bataklık. Ha sıkıştı. Tamam. İki tane daha da bayılırsın diye düşünüyorum. Bekle abi. Şuraya bir ineyim. Dur abi. Dur abi. Sakin ol abi. Vuramadım. Opa! Ulan var ya, profesyonel atışçı ya. Şimdi biraz et lazım. Bizim Griffin'de de hasar yok. Garibim ya. Arkadaşlar bu seriyi e, bitirmeden evvel bir tane anket açacağım. Hangi e, seriyi başlatalım ve hangi modları başlatalım diye. Aslında seri değil de hangi modlar olsun diye sorabiliriz. Çünkü hani e, aklımda birkaç seri var. Harita olarak söylüyorum. Onu kararını biz ekiple verelim. Ama modları kararını da ankete bağlı olarak verelim diye düşünüyorum. Güzel bir anket yapmayı planlıyorum evet bu konuda. Ankete de katılırsanız çok mutlu, memnun, mesut ee, olurum. Evet. Yedi mi lan hemen? Aa, yedi sandım. Kaçalım şuradan da arı marı gelir de vurur ya abi. yüz elli level hayvan. Ya su akma sesi geliyor. Güzel bir ses. Eyvallah ama buradan bu kadar gelmemeli. Mesela şu şelalenin oradan gelse anlarım. Burada da aynı geliyor. Orada da aynı geliyor. Bunu biraz ayarlasalar diye olurdu. Aa, elliyi öldürmemişler. elli ve Spino niye stegolara saldırmıyor acaba? İlginç. Hadi bakalım. Şu kanyonun devamında ne var? Bir inceleme yapalım abi. Bir arkadaşımız sağ olsun sürekli şey diyor. Abi diyor, e, I'ya bastığında bayılttığın hayvanın yerini görebiliyorsun. Başında durmana gerek yok diyor. Şöyle tıkladığında otomatik onun yerini gösteriyor şu şekilde.
Doğru söylüyor da işte bu alışkanlık ya. Hani hayvanın başında durma sebebimiz şu. Doğadan bir hayvan gelip ona saldırmasın, vurmasın, işte şey düşmesin diye. Yoksa oğlum artık ne var lan burada? O, kafanı kırarım ha. Oğlum lan ama ölmüyor bu. Kaç levelsin lan sen? yüz elli level artop bulduk. Pantolon giymiştim değil mi? Hah. Pantolon kırılmak üzere bu arada. Artop burada. <laughs> Ulan ya. Abi donumuz yoktu. Gittik şey yaptık. Aa, nasıl düştüm? Hayır. Hayır. Tight giydik. Tight'ı da kırdılar. Ee, ben nasıl çıkacağım buradan? Hadi Sinomacrops. Hadi uslu. Uslu yok gerçi de. Dur bir dakika, sakin ol. Bu beni normalde sudan çıkartıyor. Tamam mı? Ama çıkarmıyor şu an. Neden? Ben bunu ayarlayamadım bir türlü ya. Şuraya bir çık bakayım. He. Allah Allah. İlginç. Güzel. Şimdi buradan çıktığımız an ortam sesi de değişecek. Okyanusa girdiğimde. Bunu güzel ayarlama yapmışlar. Bakın şelale sesi artık gitti. Sadece orman sesi var. Az daha gidersem bak. Artık okyanus sesi, martı sesine döndü. Şimdi tekrar orman sesi geri geldi. Bunu güzel ayarlamışlar ya. Bu ormana özel bir ses çıkarmaları hoşuma gitti aslında. Kızıl Orman'da, Redwood taraflarında böyle bir ses yok. Farklı bir ses var orada. Acaba biz boss'a hangi terminalde girsek arkadaşlar ya? Şu terminalde gireriz. Bu en yakın diye düşünüyorum bize. Bakayım. Yani aynen en yakını bu. Yalnız mekanı o kadar değişik yapmışlar ki terminalin yarısını otlar kapatmış. Şuna bak. Şunun üstüne gelince Spino'nun şeyini gösteriyor. Vay. Taming yüzde yüz yetmiş dört level alacak diyor. Ve yemiş bir tane. Şu Stego çok şekil durmuyor mu ya? Şuna bak. Üf, tam böyle hani Terminator hayvanlar olur ya, onun gibi duruyor hayvan. Hadi bakalım. Koyun mu lan şu? Ha, Piyomya'ymış. Aa, biz Stego'nun eğerini yapmadık. Neyse base'e döneriz ya. Sıkıntı olmaz. Stego'lar güçlü hayvanlar. Yani güç sıralamasında Rex'in bir tık altında görünüyorlar ama şöyle bir durum var. Rex'ten çok daha hızlı atakları var arkadaşlar. Ayağa kalktığında özellikle çok hızlı vuruyorlar. Yani bilemiyorum. Bu biraz da kişiden kişiye göre değişir ya. Mesela insan E, Stego'yu daha çok beğeniyor olabilir yani. Lan Sinomacrops'lar. Ne yapıyorsunuz ya? Tipe bak. Kaçıyor bir de. Benim üstümde de var. Gel tanıştırayım size. Kanki olun. Koş bakalım koş. Bak yılana bak yılana. Bak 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 bak. Bizde de var. Niye artistlik yapıyorsun? Aha kalktı. Gel oğlum gidelim. Tamam. Artık base'e dönebiliriz abi. Hemen spinomuzun eğrini yapalım. Bizim orada su da var. Hem su buff'ını da almış oluruz. Aynı zamanda. Keşke boss'ta su da olsa. O zaman spinolar Rex'lerden daha güçlü olur. Yani Rex sokmak yerine Spino sokarız. Çünkü Spino suya girdiğinde otuz saniyelik bir buff alıyor. Gerçekten çok güçlü oluyor yani. Rex falan alır bence. Suyun içindeyken. Bak bunu hiç denememiştim. Bunu aslında deneyebiliriz ya. Merak uyandırdı bende. Vay be. Lost Island. Sen de bitiyorsun ha. Şu güzelim yoğun ormanın da bitiyor. Vay be. Hiçbir haritada böyle bir orman yok. Hoşuma gitti burası. Ya Griffin az bir hızlı git be kardeşim. Sen de öyle bir rin tin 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 tin. Bu ne ya? Bas gaza bas. Bas. Lan gaza bas. Allah Allah ya. Şu Piomia'nın rengi yeşil mi? Aynen. Ben base'e gidiyorum değil mi abi? Vallahi base'in yolunu biraz şaşırmışım da bir şey söyleyeyim mi? Şunun rengi ne ya böyle? Bu nedir ya? Oğlum siz ne ayaksınız lan? Bak bak şunun boynuza boynuza bak. Bak tipe bak tipe. Bak bak bak. Renkler çok iyi yalnız ya. Gerçekten efsane renkler var oyunda. Oba oba düştüm ya. Evet işte bu. Hadi. Hayır biraz kaldır. Biraz kaldır. Evet. Hallettim. Maywing biraz yükselebilse aslında. Aa bak Koza'daki Spino'ya bak, şeye benzemiyor mu Baryonyx'e? Lan bu Baryonyx'in bildiğin abisi ha. Çok benziyorlar. Hayırdır?
Bu nedir ya? Bildiğin aynısı. Aa, aa. Çok ilginç. Hadi bakalım. Şimdi konu abi. Spino'nun eğerini öğren abi. Öğrenmedim diye hatırlıyorum çünkü. Spino. Aa, öğrenmişim, güzel. Yap abi o zaman Spino eğeri yap bana. Spino. Şimdi arkadaşlar e, bir şey söyleyeceğim. Upgrade Station şeyimiz var biliyorsunuz. Modumuz var. Bu modla e, bizim bu eğerleri bayağı yükseğe çıkarma şansımız var. E, Boss'ta bunu yaparsam boss'un bir gücü kalmaz diye düşünüyorum. Çünkü hani düşünün, Rex'e mesela iki yüz defanslı bir eğer taksan Rex hasar yemez, haliyle o da istediği gibi keser. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Upgrade Station'da bir kere yükseltelim eğerleri. Onları da Rex'lerimize takalım. Ben böyle düşünüyorum. Yani hem e, hasar yeriz hem de biraz adaletli olur diye düşündüm. Bilmiyorum. Siz de yorumlarda yazarsanız hangisi uygun olursa ona göre karar veririz yani. Vay be, Spino. Spino çok iyi ya. Bu yürüme sesi falan çok değişik diğer hayvanlara göre. Bağırması biraz kötü ama Allah var şimdi hiç bunu övemeyeceğim. Böyle bağırılmaz abi. Rex öyle bağırıyorsa sen böyle bağırmayacaksın. Ayağa kalk. Tipe bak. <laughs> Suya gir. Suda hızlı mıyız? Yani çok hızlı değiliz aslında. Spino'dan beklentim daha fazlaydı aslında. Neyse, bir hasar testine geçelim. Hadi bakalım. Yerde daha hızlıyız abi. yüz otuz iki mi? Nasıl lan? Bir şey söyleyeceğim. Burada erkek Pegomastax var mı? Aynen, burada hasar azaltma var abi. Dişi erkek buff'ı var. yüz doksan yediye çıktı. Ayıya dalıyorum. Bir dakika. Ayağa kalk. Şamarlama taktiği. Şops. iki yüz doksan. Şamarlama daha fazla mı vuruyor? Bana mı öyle geldi? Aynen. Oğlum şamar... Allah kodum. Şamarlama. Hı, ne oldu lan? Ne oldu? Suratına. Suratına. Al. Al. Buff bitince kaç vuracağım? He, kırk civarında bir hasar artışı veriyor bana. Tabi bu. Aa, bundan niye hasar aldı? Aa, erkek dişiye bulaştık bununla da. Hmm, vallahi. İkinizi de döverim ha. Şamarlarım ha. Ne diyorsun lan sen? Ne diyor? Ne diyor?
Gir abi suya. Gir abi suya. Buff ver abi. Yani Spino dediğim gibi suda güçlü bir arkadaşımız. Ama Spino'nun şu an fark ettiniz mi bilmiyorum. Pençe atamıyoruz. Isırık atabiliyoruz. Suyun içindeyken pençeyi kapatıyorlar. İyi de pençem daha fazla vuruyor. Niye kapattınız ki abi? Çok saçma olmuş o. Çok hızlı değil mi hayvan ya? Şuna bak. Ayarsız gidiyor. Şlop şlop şlop. Şuna bak şuna. Suda hızlı olur diyordum. Karada daha hızlı. İlginç. Şimdi on level mi? Çok iyi. Hasar abi. Dur bakalım ne olacak. Bir bağır bakayım. O aslanım benim be. Ayakta bağırabiliyor musun lan? Oğlum dönme suratını. Heh. Ben dönüyorum diye o da dönüyor. Yer, ayaklarını kaldırdığında yavaş hareket etmeye başlıyor. Yere indiğinde hızlı hareket etmeye başlıyor. Ama ayakları kaldırdığında daha fazla vuruyor. Yere oturduğunda daha az vuruyor. Yani bir yerden alıp bir yerden vermişler. İyi, dengeli olması güzel, fena değil. Ama yine de Spino'dan hasar beklentim çok daha fazlaydı ya. Allah var yani, yalan söyleyemeyeceğim. Biraz daha fazla vurur diyordum yani. iki yüz üç yüz nedir abi? Spino'sun sen, bir de yüz elli seviyesin yani. Az bir şey olsan altmış yetmiş falan olsa normal diyeceğim de bu levele göre bu hasar bence çok az. Biz seni Rex'le kıyaslıyorduk aslanım, sen hangi Rex'i böyle keseceksin? Bana bir onu söyle bakayım. Lan dönemiyorsun da sen. Dur oğlum. Aa. Gel lan buraya. Kaçıyor ya. Yetişemiyorum. Oo, kalk ayağa. Şapla bas şapla. Şamarla. Şamar taktiği. Ayaktayken dönebiliyor. Yerdeyken doğru düzgün dönemiyor kendisi. Tamam. Zıplama yoktu değil mi Spino'da? Yok. Düz, düz yürüdü oradan valla. Şuradaki paraseri de kıtlayalım abi. Valla Spino beklentimi çok karşılamadı ya. Ben buna on üzerinden beş veriyorum yani. Spino gibi büyük bir hayvanın bu kadar hasarı bu levelde özellikle çok abes geldi bana yani. Tam anlayamadım. Neyse devam edelim bakalım bir. Biraz da suda hızlı olması gerekiyordu. Gerçi oksijene versem hızlanır ha. iki bin dört yüz abi az değil ki ya. Allah Allah.
Biraz garip. Timsah gel lan buraya. Sen de bataklık hayvanısın. Gel buraya. Gel gel. Gel delikanlı ol. Karşıma çık gel. Ne olduğunu kurdum bunu. Abo ne yapıyor lan bu? Bu beni dövüyor lan. Timsahlar suda çok güçlü ya. Timsah da aldık oradan biliyoruz yani. Vay be Spino. Demek senin de gücün bu kadarmış ha. Olsun be, canın sağ olsun. Kalk ayağa da şurada ayıyla bir versus at. Ayının torporuna ne olmuş lan? Kim vurdu oğlum ayı sana? Ama şunu öldüremedim. He, Troodon varmış. Kesin o vurdu ayıya ya. Troodonlar vurdu muydu? İyi vurur yani. Şu an su buff'ım hala gitmedi. Şimdi gitti abi. Su buff'ı aslında çok büyük etki yaratıyor Spino üzerinde de işte sürekli suda duramazsın ki abi. O garip yani. Hayırdır lan? Şlops şlops. Ya tokatlaması çok zevkli ama. Biraz da sinek tokatla. Etlerini ye. Aferin. Suya kaçalım, suya kaçalım. Buff'ımız bitti. Oksijen tükeniyor. Çabuk dal, çabuk dal. Evet, Spino da böyleydi. Yani bilemiyorum. Spino daha iyi yapılabilirdi ya bence. Yani bu kadar dinolar arasında e, nasıl desem, mesela biz Taylikuyla falan bu hasarları görebiliyoruz biliyorsunuz. E, haliyle bu hayvan Tayliku'nun belki üç katı boyut olarak, büyüklük olarak. E, haliyle yani insan da başka bir beklentiye giriyor ama neyse, sağlık olsun. Spino'da almadık demeyiz arkadaşlar. Bugün de Spino'yu evcilleştirdik, base'imize getirdik. Güzel güzel kullandık. Su buff'ımızla beraber Shrops diye koyduk tokadı. Evet, bu bölümü de burada tamamlayabiliriz. Diğer bölümlerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın dostlarım.